İçeri geç. Tamam, geliyorum. Geliyorum. Buraya gel. Gel. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, tamam dur. Tamam.
Korkma. Aferin. Oturuyor, daha gelmiyor mu? Çekin bakalım, hafiften çekin. Otur deyin.
Hilda, otur. Hilda.
Otur deyin. Otur hareketine.
Otur. Hilda. Otur. Bravo.
Okey, yat deyin, tekrar yat.
Hilda, yat. Hilda. Yat.
Hem hareket yapın, bekle deyin ona. Evet. Evet, şimdi gidebilirsiniz yanına. Okey. Gidelim. Harika. Evet. Geliyorsunuz ileri eğitimle. Çok güzel. Harika. Evet, gözünü hiç ayırmıyor sizden. Harika. Çok iyi ama siz de harikasınız. Aferin. Hadi, gel bakalım. Hadi yukarı. Okey. Selam. Okey. Dön. Okey. Okey. Aferin Hilda. Aferin. Hilda. Şşt, yanıma. Burada. Aferin kızıma.
Burada.
Pozisyon.
Pozisyon. Pozisyon.
Çok güzel. Çok iyi. Devam edin. Evet, hemen müdahale. Köpek olmasına rağmen. Evet. Hilda. Bekle. Harika kız. Harikasın. Koşalım deyin ve koşun. Yavaş deyin.
Yavaş.
Otur.
Otur.
Yat.
Yat.
Otur. Tekrar.
Otur.
Hem kaldırın böyle, tıklayın yukarı. Evet, çok güzel.
Hilda ileride bekleyecek bizi. Evet, bu şekilde 30-40 metrede bizi bekliyor otomatikman. Çok güzel.
Beraber.
Çok güzel, harika. Eda Hanım nasıl? Evet. Hayır. Şşt, şşt, şşt. Aa, yeme, pis onlar. Dışkıları yemeden, dokunmadan direkt geçtiler. Çok iyi. Burada. Şşt. Okey. Hilda. Burada. Burada. Selam. Can. Thank you.